Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranlarında yayınlanan Popüler Tarih programına hoş geldiniz. Bugünkü Popüler Tarih programında günümüzden yaklaşık dört yüz yetmiş sene önce gündeme gelen ancak gerçekleşmeyen bir düğünden söz edeceğiz. Son Bizans İmparatoru on birinci Konstantin ile Fatih Sultan Mehmet'in üvey annesi Mara'nın evlenmesini planlayanlar hiç kuşkusuz diplomatik bir izdivaç ile İstanbul'u güvence altına almayı hayal etmişlerdi. Konuya ilişkin ayrıntılara geçmeden önce bizi izleyen tarih dostlarından kanalımıza abone olmalarını rica ediyoruz. Bütün dünya tarihini baştan değiştirebilecekken gerçekleşmeyen bu düğün, Bizans İmparatoru Konstantin'in sırdaşı ve özel katibi George Francis'in parlak fikirlerinden sadece birisiydi. bin dört yüz kırk dokuzda tahta çıkan Konstantin iki eşini de kaybettiği için bekardı. kırk beş yaşındaki yeni imparator için uygun bir eş arayışı başladığında Venedik Doçu'nun, Portekiz Kralı'nın ve Trabzon Rum İmparatoru'nun kızları ilk akla gelen adaylar olmuştu. Bizans İmparatorluğu son dönemde hem topraklarının büyük bölümünü yitirmiş hem de zayıflamıştı. Yeni imparatorun güçlü ve bağlantıları sağlam bir ülkenin hanedanlarıyla akrabalık bağı kurması Bizans'ın geleceği için son derece önemliydi. Bunun için öncelikle Katolik dünyasının desteğini alabilecek bir hanedan düşünüldüyse de Venedik ve Portekizlilerle kurulan temaslardan sonuç alınamadı. Bunun üzerine strateji değiştiren George Francis, Ortodoks aleminin kapısını çaldı ve bu amaçla Trabzon ile Tiflis'e uzun süren yolculuklar yaptı. Gürcü kralı ve Pontus Rum hanedanlarıyla temaslar sürerken bin dört yüz elli birde Osmanlı Padişahı ikinci Murat'ın vefat ettiği haberi geldi. Yerine geçen oğlu Mehmet henüz çok gençti ve Bizanslılar bunu bir fırsata dönüştürmek istiyorlardı. George Francis hemen ikinci Murat'ın eşlerinden biri olan Sırp Prensesi Mara, yani Fatih'in üvey annesiyle Bizans İmparatoru Konstantin'i evlendirmeyi planladı. Prenses Mara, Sırp despotu George Brankoviç'in Ortodoks mezhebine bağlı olan kızıydı. Müslüman olmamıştı. Eğer bu evlilik gerçekleşirse hem Sırp hanedanıyla hem de Osmanlı hanedanıyla bir akrabalık bağı kurulabilecekti. Böylece bir taraftan Ortodoks camiası içinde gücünü artıracak olan Konstantin, öte yandan da Osmanlı tehlikesine karşı bir önlem almış olacaktı. Bir başka deyişle tam bir diplomatik zafer olarak hayali kurulan bu evlilik Mara Hatun tarafından uygun bulunmadı. Henüz on dokuz yaşındayken Osmanlı sarayına gelin giden ve yaklaşık on altı yıl süreyle ikinci Murat'la evli kalan Mara Hatun, eşinin hatırasına saygısızlık olacağını söyleyerek evliliği kabul etmedi.
Başka izdivaç teklifleri de alan Mara Hatun, Fatih Sultan Mehmet'in izniyle ülkesine döndü ve bir manastırda yaşamaya başladı. bin dört yüz elli altıda babasının vefatı üzerine çıkan taht kavgalarına adı karışınca İstanbul'a sığındı. İki yıl İstanbul'da kaldıktan sonra bin dört yüz elli dokuzda Osmanlılar tarafından tamamı ele geçirilmiş Sırbistan yerine Serez'e yerleşti. Fatih Sultan Mehmet üvey annesine büyük saygı gösterdi ve Selanik'teki Ayasofya Manastırı'nı bütün haklarıyla bir fermanla ona bağışladı. Bütün Hristiyan kadınların hanımefendisi unvanını kullanan dindar bir Ortodoks olan Mara Hatun bin dört yüz seksen yedide Serez'de yaşamını yitirdi. Bir zamanlar ona talip olan Bizans İmparatoru on birinci Konstantin ise bu izdivacın mümkün olmadığını görünce Gürcü kralının kızıyla evlenmek için diplomatik temasları hızlandırdı. İstanbul'a gelen Gürcü elçisi ile bin dört yüz elli iki sonbaharında detaylarda anlaşan Francis, güzelliği dillere destan olan prensesin düğün için bir kadırga ile bahar aylarında İstanbul'a getirilmesi amacıyla sözleşti. Ancak bu düğün hiçbir zaman gerçekleşmedi, zira birkaç ay sonra ortada Bizans diye bir devlet kalmadığı gibi İmparator Konstantin de bin dört yüz elli üçteki kuşatma sırasında hayatını kaybetti. Eğer Bizans İmparatorunun sadık hizmetkarı ve yakın dostu George Francis'in hayal ettiği izdivaç gerçekleşseydi tarihin akışı nasıl değişirdi bunu bilmiyoruz. Gerçek olan şu ki varlığını korumak uğruna her türlü çareye başvuran Bizans İmparatorluğu diplomatik bir evlilik ile Osmanlı Sarayı'na akraba olma girişiminde başarısız oldu. Bin yılı aşkın bir süredir devam eden imparatorluk yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle tarihe karıştı. Değerli izleyiciler, bugünkü Popüler Tarih programında İstanbul'un fethine aylar kala Bizans İmparatorluk ailesiyle Osmanlı Hanedanı arasında planlanan ancak gerçekleşmeyen bir evliliğin ilginç öyküsünü anlattık. Bir sonraki Popüler Tarih programında yeniden görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz.